Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sadece bir yeni yılın başlangıcını kutlamıyoruz. Aslına bakarsanız bu zamana kadar vermiş olduğumuz hayalin, ortaya koymuş olduğumuz aklın gerçekleştiğini süreçte çok kez hissettim. Ama bugün geldiğimiz noktada daha fazla hissettim. Daha fazla hissettiğim için de siz sevdiğim arkadaşlarımla da, e, abilerimle de, büyüklerimle de bir araya gelmek istedim. Bugün bunun için var. Tekrar hoş geldiniz. İnovasyonun ve girişimciliğin özünde yatan bir anlayış var. Geleceği inşa etmek. Yuppion da bunun üzerine kurulmuş bir şirket. Ve Einstein, hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü bilgi sınırlıdır ancak hayal gücü tüm dünyayı kapsar. Bunu söyler ve biz de bu anlayışı kendi içimizde Yuppion olarak çok kez hissediyoruz ve yaşatmaya çalışıyoruz ve bir mücadelenin içerisindeyiz. iki bin yirmi bir yılında başlayan yolculuğumuz her zaman hayal gücümüzü gerçekleştirmenin, buluşturmanın yollarını aradı. Bunu yaparken de vizyonumuz yapabileceklerimizin önüne hiç mizan geçmedi. Geçmemesine dikkat etmeye çalıştık. Yapabileceğimiz işi ortaya koymaya çalıştık. Bunları söylemek istiyorum. Bununla birlikte bugün burada sizlerle birlikteysek bir topluluğun başarısı aslına bakarsanız. Yani Steve Jobs'ın da söylediği gibi yaptığınız işi sevmeden büyük işler başaramazsınız. Biz sadece Yuppion'u sevmedik, bu ekosistemi sevdik. Bu ekosistemin içerisinde var olan insanları sevdik. Sağ olun, sizler de bizi sevdiğinizi bolca kez hissettirdiniz. Sadece bir şirket olmanın ötesine geçmeyi hedefledik aslına bakarsanız ve bir topluluk, bir ekosistem olmanın yollarını aradık. Bu yolları ararken de başta Ali Ceylan olmak üzere, Taha Yasin Toraman, Ömer Arıkan, gerçekten ee, nasıl söyleyebilirim? Bazen ya bir girişimi yapmak, hayal etmek aslına bakarsanız sadece bir düşünce, onun devamlılığını ortaya getirmek e, biraz zaman ve gayret istiyor. Şimdi bu gayreti sarf ediyorsunuz, bir şeyler iyi olsun diye uğraşıyorsunuz. İyi, bir şeyler çok iyi olurken bir taraftan da bazı problemleri çözmek gerekiyor. Bunu kendi başınıza halledebilirsiniz ama bir taraftan destekçileriniz de olması gerekir. E, belki taraftar olması gerekir. Bu üç insan Yuppion'a destek verdi ve hala vermeye devam ediyor. Onlara teşekkür ediyorum. Bu süreçte dağları deldik mi ekip? Evet. Tamam. Engelleri aştık. Enerjimizi bir an olsun kaybetmedik. Bugün dünyaya biz her şeyi yapabiliriz. Her şeyi satabiliriz. Her şeyi ilerletebiliriz. Hasan Başkan'la olan iletişimimiz her zaman devam etti ve aslına bakarsanız sek- sektörü toplayan bir yapını, yapı öyle görüyorum ben. Ve teşekkür ediyorum buraya geldiğin için. iki bin yirmi beş yılı İnovasyonun öncüsü olarak daha fazlasını yapacağımız bir yıl olsun. Bu yıl sadece inovasyonun öncüsü tabii ki Yuppion olamaz. Ee, burada olan ve olmayan e-ihracata bir şekilde sınırsız bir potansiyel olan bir güruh var. Bu güruh keşke yani buradaki olan herkesle birlikte daha birlikte hareket etmeyi başarabilse. Ben yine de sizin sınırsız bir potansiyel olduğunuzu hepinizin hissedebilmek adına e, kendi üretimimiz olan Bursa'da üretilen Taha Yasin Toraman ve Atakan Bey ile birlikte ürettiğimiz tişörtleri sizlere hediye edeceğim. Ve sınırsız bir potansiyel olduğunuzu her giydiğinizde hatırlayın. Aslına bakarsanız her birey sınırsız bir potansiyeldir. Sadece bunu hissetmek ve anlamak gerekir. Yani kendinizi anlamanız gerekir. Ama biz e, bence çok fazla bir anlaşılmayı bekliyoruz. Anlaşılmak zor. Evet. Hakan Gerin figürü ya da Yuppion anlaşılması biraz zor oldu. Ben biliyorum buradaki insanlar da anlamakta çok zorlandığı bir an mutlaka olmuştur. Endişe ettiği bir an da olmuştur belki. Kim bu? İşte Ömer Arıkan bir gün bir WhatsApp grubuna aldı bizi. Ee, kim bu bonus bilmem ne falan filan diye. Ee, çünkü o etkinliğe katılacak paramız yoktu maalesef. Biz dedik etkinliğe mi katılalım, tulum mu diktireyim? Tulum diktirdim anasını satayım. Aynen tulum tuttu. Sonra bir de dedim ki parayla dedim yemek mi yiyelim? Yemek mi yiyelim dedim. Bir gözlük mü takayım dedim değişik. Gözlük aldım anasını satayım. Ondan sonra o gözlük, o tulum sektöre bizi bodoslama soktu. Bugün büyük bir güç olan Yuppion'u doğurmuş oldu. Bu da böyle bir anı olmuş olsun. Bu yolculukta emeği geçen ekibim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsi çok uzun zamandır Yuppion bünyesinde çalışıyor ve her gün istihdamımızı arttırmaya da devam ediyoruz. Bununla birlikte de Rıdvan Beylerin de desteğiyle birlikte Yuppion Teknokent'e giriyor, Tekmer'e giriyor. Bu, bu haberi de buradan size vermiş olayım. Bunu bu ekip yaptı. Tabii ki Hakan Gerin bir rol model, bir enerji, bir it, iteleyen bir güç. Ama o iteleyen gücü de e, şunu da biliyorum ki yani ekibimin de bazen bu projeye olan inancının kaybettiği anlarımız oldu. Bu bir gerçek. Ama o anı topladık, ettik. Bugün bu etkinliğin gerçekleşeceği noktaya kadar getirdik. Ve daha fazlası da bizi bekliyor. Ee, Yuppion sadakat göstermeyi çok sevdi Hakan figürü olarak. Bu sadakatini de ShipEntegra ile ve Ali Ceylan kişisiyle birlikte çok fazla kez yaptı. Yani bugün Ali Ceylan'la WhatsApp dökümümüzü çıkartsak bir kitap haline gelir ve orada hayal ettiğimiz her şeyi e, başardık. Ben bir alkışta onu almak istiyorum. Ali Bey göz önünde olmayı sevmez ama ihracata çok büyük katkıları vardır. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Bu şekilde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Buradayız daha. Hadi bakalım.